Kahvaltım hazır bu şekilde. Spor salonu öncesi daha e, kendimi zorlamak istemedim. E, hani digestion konusunda. E, çünkü daha fazla böyle karıştırdığımda bir şeyler hissediyorum ki biraz daha e, beziyorum antrenmanda. Biraz daha yorgun oluyorum. O yüzden yeterli besini alıp olabildiğince sade bir şekilde almaya çalışıyorum. Normalde bulkta olduğum için aslında bu kadar kalorisi düşük bir şey yemek istemem. Ama başka bir seçeneğim yok bugün için. Bunu yedikten sonra dışarıda bir şeyler yine yerim. Onu da çekerim şimdi size. Ama bu şu an bu tabak maksimum beş yüz kalori, dört yüz kusur hatta. Ee, o yüzden hızlı bir şekilde bunu götüreyim. Ondan sonra spor salonunda görüşürüz. Buraya gidersen ve böyle bir şey olursan böyle bir şey alıyormuşsun.
Şu an siyah biraz.
Başladı mı?
Evet.
Güzel mi şu an? Sırtım gözüküyor şu an.
Evet.
Spor salonu öncesi anabolik bir kahve molası yaptık şimdi. Birazdan bacaklarımızı parçalamaya gideceğiz. Yanımda partner olarak bu arkadaş var.
Asistan.
Asistan. Ee, şimdi bacaklarımızı parçalayacağız. Güzel kareler çekmeye çalışacağım sizin için. Umarım seversiniz.
Sıkıntı olmaz.
Tamam, beni de çek böyle şöyle bir. Şöyle sonra bacakları da çek şu şekilde.
Alın.
Şu an oluyor. Neyse bu sefer kırk sekiz saat kırk sekiz saat bir vlog yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz.
Aynen.
Hadi bir squat atlayalım, bu arkadaş da bir P R'ını yapsın.
Cameraman.
Cameraman, cameraman. Kas yap. Vur vur vur. Ey ey ey.
Aspik. Erdem ne yapıyorsun? Bacak gün değil mi?
Bacağın kimin ihtiyacı var oğlum?
Oğlum.
Denizde, denizde eşofman giyeriz ya, sorun yok.
Oho.
Şöyle yemeğimiz hazır. Ee, yüz gram bezelye, yüz yirmi gram et, e, yüz gram da tavuk suyuyla pilav. Ee, bunu şimdi bitireceğim. Friends izleyip iki saat sonra da börülcem var. Orada görüşürüz. Kimsenin umursamadığı aşçılık kısmına yeniden geri döndük. Ee, burada güzel bir, e, salatamız var. Burada, e, börülce haşlanıyor. iki yüz elli gram. Ee, işte o şekilde o piştikten sonra bir daha fotoğrafını göstereceğim. Bunun içinde ama ne kadar kötü dursa da, e, altmış grama yakın elli, elli kusur gram protein var. Burada tabii akşam gece yatmadan önce altmış gram protein sağlam vuracak. Bunu bitirebilirsem bugün çok verimli olur. Bugün iki bin sekiz yüz kalori falan tüketmiş olurum. Bu da gitmek istediğim kalori sayısına çok yakın, o yüzden memnunum. Ee, hemen bir yemek hazırlansın, onu bir göstereyim size, ondan sonra kapatacağım. Yemeğimiz hazır. Ee, normalde açıp dizi izlerim, Berserk, Friends falan tarzında ama bugün, e, biraz da acelem vardı, çalışmam vardı. O yüzden son dakikaya bıraktım. Bu video editini hazırlıyorum şimdi. Ee, son iki videodur yaşanan bir problem var. Telif hakkı yiyorum videolarda. otuz kişinin izlediği video telif hakkı yiyorum. Çok saçma bir olay. Ee, o yüzden, e, bir tane indirdiğim programda işte telif hakkı olmayan şarkılara bakıyorum. Oradan güzel bir şey atmaya çalışacağım bu videoya. Bakalım, çok absürt durmaz inşallah. Ama onun dışında artık kırk sekiz saatlik vlogumuzu bitirebiliriz. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiyseniz cansınız. Ee, daha devam etmeye çalışıyorum. Bu yeni, e, video editlemeye başladım biraz daha düzgün. Umarım bu videoda biraz daha farkını hissetmişsinizdir öncekilere göre. Ee, onun dışında kendinize iyi bakın. Hoş. Nasıl bacak günüydü?
Yorucu ama yaptık.
Yalan söylüyor. Bacak günü yapmadık. <laughs> Bir tane egzersiz yaptık sonra.
Ya sayılır.
Sonra Ya evet, bacak, bacak hareketine benzer şeyler denendi.
Bacak yaptın mı yaptın. Çok şikayet etmeyeceksin. Evet.
Özellikle lateral raise yaparken bacağımı iyi zorladım ben. O yüzden
Başarılı bir gün.
kabul edilebilir. Kabul edilebilir. Haftaya bir, bir egzersiz fazla yaparız bacak gününde. Hadi görüşürüz.